Şuradan gelirken hafif bir dikkatsizlik, virajı alamadım. Şuraya yan yattım. Eğim yüzde on falandı. Ee, ekranda yazıyor. Uğraştıkça on iki, on üç, on altı oldu. Belki görüntüde çok basit görünüyor ama e, yan yatma seviyesi arttıkça ben cesaret edemedim. Geleceğim artık bir traktör bulup. Harmanı burada bırakmayız herhalde. Umarım yakında bir köy. İnsanın böyle iyi arkadaşları olacak ya. Bak traktörü kapıp geldiler hemen.
Evet, hadi hadi, eyvah eyvah.
Traktörle çıkaramadık. Şimdi geri dönüyoruz. Yarın bir kato, kepçe bir şey getirmeye çalışacağım. Çünkü iyice kaydı, yattı. Ön tarafta çukur. Yarın Allah kerim, hadi bakalım. Dün birkaç saat uğraştık. Gece oldu. Geri döndük. Sağ olsun belediyeden rica ettim. Ee, şehre de yakın bir yerdeyiz. Bir tane bakın kepçe, kato geldi. on saniyede falan